3 dediğimde başlat.
İyi takım böyle iyi.
Evet de say bakayım.
1 2 3.
Tamam, başlattım. Herkese selam dostlar, ben Ducu.
<laughs> Başlattın mı?
Evet, başlat.
Sesin gidiyor mu videoya?
Gidiyor.
Ha, ilk defa sesli bir video yani.
Aynen öyle arkadaşlar, ilk sesli videom. Bu ara profil fotoğrafıma sakın bakmayın. Demem o ki öyle böyle yani.
Videodaki konuğundan bahset lütfen yani, o kadar geldik.
Ha, Hi boss. Türkçesi
Yani ne haber müdür?
ha, ne haber müdür gibi bir şey, patlıcan gibi bir şey.
<laughs>
Öyle yani. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
<laughs> En sevdiğin duosuyum ben onun. Neydi, Pire miydi?
Evet.
Piresiyim.
Evet öyle.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Elomuz şu anda güncel elomuz
<laughs> Altın.
<laughs> Gold gibi bir şey arkadaşlar.
<laughs> Gibi bir şey ama.
Anlatmasın. Ama gibi bir şey yani, Radiant da olabilir.
<laughs>
Kim bilir. Arkadaşlar yani bir gün Enes Batur gibi olacağız. Söz veriyorum.
Bir gün ama. <laughs> Ne zaman oldu belli değil.
Ama Enes Batur gibi değişmeyeceğiz kardeşim. Hani anladın mı? SPV.
Evet, parayı bulacağız. Biz bir aileyiz. Azim, çalışma, mutluluk. Kızlar işte bu.
Evet. Neyse, başladık şimdi.
Bananam kaldığı için de banana mı ye?
Burada sprey yaptım.
Bana banana mı ye?
Spike down B.
Korktum. Bana geliyorlar. Lan içeri niye attın?
Abi çok iyi de uçtum, şuna dalın artık.
Phoenix gitme. Ya aa, bu nasıl kör ya? Otizmli Phoenix.
Flash atacağım.
<laughs> Adam flash açtı.
One enemy remaining.
Baba Yaga sen ne yapıyorsun? Banana mı ye? Neyse ben bir su içip geliyorum.
Şu sesi biraz kısalım ya. Ne suyu ya? Arkadaşlar ben de pet şişemden suyumu içeyim bir dakika, size ASMR yapacağım.
Boş.
Last player standing.
60.
Hadi Baba Yaga yapabilirsin.
Bu eli vermezsek bende ne olayım?
Niye böyle bir şey yaptın lan?
Dönüyor sanırım. Dönüyor.
Sanırım.
Dönüyor. Orada hasar yemez.
Bu da parkur yapmaya çalışıyor. Minecraft Parkur Pro. Ya troll gelmiş karşıya ya.
30 seconds left.
Yalan söylüyor da olabilir ama. Bizi trollüyor olabilir. Banana mı ye? Bak skin şeyine düşecek şimdi, ölecek, izle.
Not ready yet.
Ha almadı. Ha, aldı.
Clutch.
Ananı sikeyim.
Sova sen iyi misin?
Timing'ine sokayım ya. Sikeyim ya. İyi kör salladım.
Spike kuruyor altında. Lan.
Oğlum 43 tane mermim var. Niye değiştiriyor?
Yanlışlıkla bastım kral, niye öyle diyorsun ki?
Ah vurdu.
Ah vurdu. Oğlum hiçliğe gitti benim silah. Boş ver sen onu.
Gördün sağda.
Last player standing.
Al işte. Gördüğün sağda pat. Baba alır mı, ne diyorsun?
Oğlum sola bakıyorum, pingi de yok.
Niye böyle şey demir gibi oynuyor? Hani ilk başta seni bir tane şey atıyorlar ya training center'a.
Ha.
Böyle hareket etmeyen adamlara vuruyorsun.
Orospu çocuğu ya.
Otizmli mi bu? Ne yapıyor?
Ya bakıyor, şimdi sesimi açıp demek de istemiyorum. Ayıp olur ama.
Deme deme, bir şey deme.
Ağır çekim yürüyor adam.
<laughs> Adam böyle. Bak böyle çeviriyor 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 çeviriyor.
Evet arkadaşlar, yani yorumlara şey yazmayın, yok bilmem ne elo, yok poşet elo, yok sıçmık elo,
<laughs>
yok patlıcan elo.
Gold Elo'dayız aga. Gelen şeye bak, karşıda plat var. O bir önceki maç mıydı? Yo, bu maçtı. Plat vardı hatta karşıda.
Arkadaşlar yani böyle yani. Öyle yani. Görüyorsun.
Max Poşetelo. <laughs> Poşetelo.
Kaybetsek de atacağım bu videoyu. Bak tarama.
Aramıyorum.
Oh bak. Boş ver.
<laughs> B-Lurk gidiyorum. Sage Rap.
Ya Stra yeter ya.
Stra?
İşte
Sağında Phoenix.
Spike planted.
anlattığım elo böyle oluyor.
Last player standing.
Gekko's gone.
Ele alırsam bir MP geliyor mu yoksa?
Bize gelen takım max böyle işte. Astra'ya Stra diyor.
<laughs> Arka gelmese alıyordum beni, gördün değil mi?
Stra ne la, ilk defa duydum bunu da.
Oğlum karşıda Deadlock varmış lan.
If you're not a good shot today, don't worry. There are other.
Stra. <laughs> Stra.
<laughs> Stra. Psikolojim bozuldu.
Stra yeter ya. <laughs> Stra yeter ya.
Karşı Stra da iyi oynuyor ya.
Banana mı ye? Bayağı iyi oynuyor.
Stra. <laughs> Allah, psikolojim bozuldu.
Bar kuruyorum ben buraya, gelmesinler yeter. Diyeceğim bunun üstünden de atlayabiliyorlar ya. Neyse ben diklemesine kapatıyorum hamamı.
Arkadaşlar bu hayrılsa
Hatırlıyor musun benim o? Ha, benim duvarları hatırlıyor musun?
onu da atmam lazımdı.
<laughs> Onun var ya videosu olsa.
O bir çıkmadı.
Kapalı kalsın.
Hakkımı helal etmiyorum sana. Bir çıkmadın ya.
Kime? Omen'a mı?
Karşı Gekko'ya. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey şöyle gel.
Bir gün her şey çok güzel olacak.
Ben gidiyorum.
İste iste. Versinler sana.
Söyle canım benim, söyle.
Can someone get this?
Ben hamamdan shift'le geleceğim amına koyayım.
Trust in my healing.
Normal mi?
Gel gel şurayı kıralım hemen.
Anormal shift nasıl oluyor kanka?
Reloading.
Arkadaşlar bu bombayı surprise'den göremem.
Abi ölmüyor orospu çocuğu ya.
Scanning ahead.
Oo ayıp oldu. Ayıp oldu, biraz ayıp oldu.
Reis 90 şey 80.
43 80.
43 80.
Sanki onun bir... Ahmet lafa bas kardeş.
Ses ver tamam, koşarak gel.
Arkadaşlar klima bozuk biliyor musunuz?
<laughs>
Yoksa ayıp olur.
Biraz geç anladım ya.
Gir bakayım ne oluyor.
Aha.
Aha öldü.
Aha. Aha.
Seç nasıl geri kaçıyor?
<laughs> Ehe.
Spike is down.
Aha.
Oğlum bu
Spike down A.
çok hissiyatlı oynuyor. Çok iyi oynuyor İbne.
Çok hissiyatlı oynuyor ne ya?
Abi çok hissiyatlısın da ilk defa duydum.
<laughs> Adam çok hissiyatlı oynuyor.
Spike carrier's down.
Stra.
<laughs>
Stra.
Spike down A.
Tamam bak ben kapıya bakıyorum, sen oraya bak. Bak vurulacaksın ki oradaki adama.
Ouch!
Allah yalan attı.
Kilitlendi galiba.
I have the spike.
Hayır oğlum hile.
Reloading.
Sen geç.
Ben niye geçiyorum?
Last player
Gel gel döndüm.
Tamam döndüm.
standing.
Aa.
Dediğim gibi çok hissiyatlı oynuyor İbne.
Hissiyatlı oynuyor.
30 seconds left.
Orada bekliyor.
Yok abi bu başka bir şey amına koyayım.
Arkadaşlar çok
La yok oğlum ya, bakma 2.5.
biraz az gireyim mi?
Enemy tag.
Dur.
Bak Astra Heaven'da.
Sen ne yaptın? Lambam var, lambam var.
Heaven'da Astra var.
Bir dakika.
Ya orospu çocuğu bak sabahtan pik atıyorum oraya, yok.
Right here.
Omun.
Arkadan geliyor.
Spike planted.
Healing you.
Arka bende, arka bende, side'da pusu.
Hanginizi tuttu?
Arka lan arka. Lan! Lan lan!
Astropi çekmiş. Astropi çekmiş. Astropi çekmiş.
Last player standing.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Sen naneyi yedin kral. Sen ne yapıyorsun ya? Sen kral sen kafayı yemişsin.
Ne yapıyor?
Niye smoklamadınız lan?
Kral sen kafayı sıyırmışsın.
Eli verdik boşu boşuna amına koyayım.
Lan pik attım orospu çocuğu çıkmadı. Döndüm operatörle vurdu arkamdan.
Ben ilk defa iki kişi aldım arkadaşlar. Çok mutluyum da salonda koştum geldim.
Sıkıntı yok, alırız. Bak beni dinle. La oğlum smoke'ları kullanın lan.
Dinlemiyorum. Yo. A.
Ne bileyim duvarı kullanın.
Yo. A, yo hayır. A, hayır.
Onun baş harfi onun sana diyor sanırım.
Ben sayıda gelemedim. Gelsene kör atacaktım ama.
Arkadaşlar bakın taktiği veriyorum. Beni dinliyor musunuz hepiniz?
He.
Arkadaşlar yapmamız gereken şey karşıdaki 5 kişiyi de öldürüp ölmememiz.
Şaka yapıyorum.
Bunun farkındayız.
Doğru.
Ben daha bir şey demiyorum artık, devamı sizde.
Doğru canım benim.
Bekle, girme. Girme.
Scanning ahead.
Girme. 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 Bak girme, adam var.
Evet.
Ya arkadaşım bloklama beni.
La oğlum.
Ses kaldırsana.
Bloklamasam da ölüyordum. Beni kaldır, beni kaldır. Şşş.
Ses kaldır kaldır.
Your duty is not over.
Allah belanı versin.
Arkaya bak.
Lan yanlış yaptım ya.
So what I miss?
Niye bela okuyorsun?
Atma hızlı şopar.
<laughs> Tazlı şopar.
Gireyim.
Tazlı şopar. Girme.
90 Gekko.
Ah sen gel.
Tüm içinde.
Defeated.
One enemy remaining.
Gir ya artık.
Aynı yer.
Oğlum girin, hep beraber girin.
Spike down B.
Her şeyi ben mi yapayım ya, yeter artık.
Operatör al, git operatör al.
Operatör ne ya?
Alma lan alma.
Alayım lan. Oy ben kullanacağım. Ama vermem ki, vermem.
Araxis mi?
Evet.
Göster bir göster.
Az biraz kendinize inanırsanız
Bir ver bir bakayım.
Yok
alırız.
Geri vereceğim.
bakma kardeş.
<laughs> Bakayım.
Ofa bak Sky.
Biraz.
Bak çık.
Ultim var. Ultim var, uzundan oynayacağım ben.
Ben de ultiyle seni
Sormadık ha.
Hiçbir sikimi bile yapamazsın.
koruyorum.
Ultiden hiç yapar mısın amına koyayım?
Koruyorum seni.
Peki bir şey diyeceğim. Yapmamız gereken şeyi hatırlıyorsunuz değil mi?
Gelsen.
Karşıdaki 5 kişiyi öldürmek ve ölmemek.
Doğru.
O yüzden aynı hissiyatlı oynayışla devam edeceğiz.
Adam haklı beyler.
Ses vermeyin, ses vermeyin. Verme ses.
Lab.
Reis anasını sik.
Oo.
Ağırdı biraz kanka.
Tamam girin.
Aman da anasını.
Girin girin girin.
Alın oğlu ne yapıyorsun?
Girin lan girin.
Oha nasıl ölmedi lan?
Gir lan gir. Heaven'da.
Oğlum girin benimle birlikte. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Spike down B.
Ben sumo bekliyorum.
Oğlum sen niye adamı bıçakla kovalıyorsun?
Bırakmıyoruz bıçak atak amına koyayım ya.
You are divided.
Kur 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 artık.
Bırak bir bıçak atak.
Spike planted.
Adam içeride, adam içeride.
Operatör, operatör oynasana hani diyordun.
La biriniz de arkaya bakın.
Bla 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 bla
Bakıyorum artık.
Ya oğlum.
bla yapıyordun. Geldi içeride.
One enemy remaining.
Tam onu vurdu. Black Nigger.
Laboratuvar.
Satchel out.
Laboratuvar nere la?
Satchel out.
Ne yapıyorsun? Çek opu vur.
Helal lan, alırız oğlum, rahat alırız lan.
Ay sen nesin be?
Karşı takım bir şey değil.
Bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Gone here.
Yok.
Aslan kar.
Level heads until we're home, yes? Good.
Aslan kardeşim ofa bas.
Need a drop. Thanks.
Arkadaşlar yakaladınız mı bu ara OP ile vuruşunu?
Droplarla kardeş.
Para olsa para yok ki.
Para olsa canı sağ olsun.
Yok bizim canımız sağ olacak ya. Peki arkadaşlar hep birlikte 8 kişi A'ya girmemiz yok mu?
Yok.
Reloaded.
Arkadaşlar OP'yi nasıl oynadığımı gördünüz mü?
Şey diyeceğim de.
Dali Deck.
Dorena ki vote eşa mi ha ye g takare.
Scanning ahead.
Aha ilk defa kurmadım.
Vuruyor beni.
Bekle.
Vallahi kaldım burada.
Efendim Yaman.
Reloading.
Healed my cop.
Helal. Git B'ye, git B'ye git.
Orayı açarım ama şu an iyi bir durumda değilim.
Git B'ye.
Valorant'ta 1v5 clutch atıyorum.
Gel B'ye gel.
B'ye gel. B'ye gel.
Lan B'ye gel, B'ye B'ye.
Dönüyoruz.
Tamam ben atacağım. Dönün takım dönün.
OP var bende.
Kapat hani lütfen.
Revealing area.
Satchel out.
Duydun mu sesleri?
Satchel out.
Found them.
My ult's not ready.
1v5 clutch attığıma dair bir gerçekçi bir yalan söyledim.
Spike planted.
Ya o beni nasıl tuttu ya?
Lan. 110 Gekko.
Ya.
Abi nasıl ya?
You will not kill my allies.
Last player standing.
Kötü oynuyorsunuz.
Aklınız...
Sova sen de oku uzaya mı gönderdin kanka?
Oğlum o ara eğim bozuldu, ne yapayım?
<laughs> Allah Allah.
Oğlum gelip dışarıda bekle. Hepiniz içeri giriyorsunuz. Bekleyin oğlum. Adamlar geliyor zaten.
İçeri giriyorsunuz hepiniz.
Ben site'da ben camda öldüm amına koyayım. Yalan söyleme.
Ya söyleme.
Bana yalan atma Bünyamin.
Match point.
Samet benim inadıma yapma Samet.
Remember, stay out of the fire. Super high level tactic.
Samet canım benim.
Remember that, yeah?
Vay.
Ve aga B gireceğiz lan, beni sinirlendirmeyin artık.
Samet uçtu. Samet dot.
B dedim sova sana.
O burnun çekişten bence anlamışsındır Sova. Ben bile korktum burada. Şaka yap.
Zengin bu arada. İbnenin burnunda sümük yok amına koyayım.
<laughs>
Hiç dışarıda kalmamış ibne.
Estetik yaptırmış.
Ne alakası var?
Scanning ahead.
At önce bombot at. Bombot muydu neydi onun adı? <laughs>
Go get him. Satchel out.
Tara da tarayayım.
Satchel out. Spike carriers down.
Beni kaldır. Beni kaldır.
Spike down B.
Sova beni kaldır. Yapma.
Last player standing.
Yapma.
Sanki bizi sikecek.
Bu el al 1000 VP vermeyen şaka yapıyor.
Orospu çocuğu ya 120 yemiş.
Defenders win.
Elinize sağlık beyler.
Senin de bey.
Berke ben çıkıyorum.